Akıl hastanesine yatırdılar beni. Ben senin yokluğuna mum gibi erirken sen yaşıyordun öyle mi? Bir işaret be. Bir telefon. Küçücük bir umut bıraksaydın bari.
İstemedim mi sanıyorsun? Her saniye sana ulaşmayı düşünmedim mi sanıyorsun? Her gece gözümün önünde senin hayaline baktım ben. Senin saçlarını sevdim. Gözlerinden öptüm. Ellerini sevdim. Yapamadım. Öldürürlerdi seni. Öldüreceklerdi. Sen ölme diye, sen üzülme diye ben her gün bin kere öldüm.
Anlamıyorsun. Toprağa giren sendin. Ama ölen benmişim Poyraz.
Sana tek bir şey soracağım. Tek bir şey. Senden duymam lazım. Senden. Sonra da oğlumu da alıp gideceğim buradan. Sevdin mi o adamı?
O adam beni hayata bağladı. Sen ölmüştün ya. Ölmüş numarası yapıyordun ya. O adam tuttu benim ellerimden. Yaşamak için bir sebep verdi bana. Nasıl yaparsın bana bunu ya? Başka biriyle evlenmeme nasıl izin verirsin?
Ne yaptın?
Elinin körünü yaptım Mümtaz. Elinin körünü yaptım Mümtaz. Sinan'ı da alacağım. Gideceğim buradan. İzimi bile bulamayacaksın benim.
Ya oğlum bir dur ya, bir dur. Sana kötü bir haberim var.
Allah belanı versin Mümtaz. Bana daha ne kötü haberin olabilir?
Ya oğlum bir beddua etme lan, bir beddua etme. Ayağına dolaşacak bir gün o bedduaların ya. Bir dur. Meltem'i tutuklamışlar.
Nerede? Na- nasıl? Ne oldu ya?
Çok büyük suçlardan hem de. Mahkemeye sevk etmişler. Ben de yeni öğrendim.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Sizin gibi güvenilir insanlarla çalışmak çok iyi olacak.
Ailenin haberi var değil mi bu durumdan?
Var tabii. Çok da sevindiler, özellikle de babam.
İyi. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
Hepimize hayırlı olsun.
Madeni gezmek ister misiniz?
Bir bakalım, güzel olur.
Ya şimdi değil, sonra.
Bir bakalım baba ya, hemen işe koyulmak lazım.
Ne? Peki.
Hayırlı olsun.
İlk fırsatta hepsini delik deşik edeceğiz. Hiçbiri sağ çıkmasın.
Meltem. Dedem. Biz sevgiliyiz de. Bir sarılabilir miyim?
Olmaz birader.
Nereye gidiyorsunuz?
Hakim tutuk evine sevk etti. Tutuklu yargılanacak.
Bravo Sıpa gözüm. Gerçekten seni tebrik ederim. Uğraştın, didindin. En sonunda kendini tutuklatmayı başardın. Ben yanında kına getirdim, takdim edeceğim. İçeride lazım olur.
Ya seni dinleyemem. Şimdi zaten zor bir gece geçirmişim.
Zor mu? Dövdünüz mü lan kızı?
Yok kardeşim ne dövmesi, rahatsızlandı biraz. Gece hastaneye falan gitti.
Rahatsızlanır. Hassastır o. Benim gibi değildir yani. Bak Meltem, ben avukat falan her şeyi ayarladım. Seni en kısa zamanda çıkaracağım. Ama birazcık sabret olur mu?
Tamam ama acele et. Ben hapishanede yapamam.
Tamam kardeşim tamam.
Biliyorum, biliyorum, tamam biliyorum yapamazsın. Azıcık sabret, söz vallahi çıkaracağım. Vallahi bak dedem, bu kız çok hasta. Bu ilaçları alması lazım.
Tamam kardeşim tamam.
Ama bak, bak.
Tamam kardeşim tamam tamam.
Ama bak, onu ihmal etmeyin olur mu? O ilaçları ihmal etmiyoruz ama. Ah be Meltem. Sen niye hiç laf dinlemiyorsun acaba ya? Bir lafımızı dinlemiş olsan biz şu anda burada olmayacaktık mesela. Şu anda burada olmayacaktık yani. Of!
Biliyordum. Yaşadın biliyordum. Ben inanmadım, hiç inanmadım. Ağladığına hiç inanmadım. İnanmadım ben. İnanmadım.
Geldim. Geldim işte. Geldim buradayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.